Merhabalar, YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Umuyorum keyifler yerindedir. Bu ara çok sık buluşur olduk çünkü Merkez Bankası faiz kararı ardından peş peşe adımları atmaya başladı. Aslında bence olumlu, en azından söyledikleri şeye yaklaşık bir 20 yıl sonrasında sadık kalmaya karar verdiler. Ama tabii ki her şey öyle umduğumuz gibi olmuyor. İlk gelen şeylerden bir tanesi kredilerdeki sıkılaşma oranları. İhtiyaç kredilerine, tarım kredilerine, esnaf, ihracat, yatırım kredilerini dışarıda bırakmak şartıyla taşıt kredilerinde %3'lük bir büyüme genelde odaklanır. Bundaki oran %2'ye, ticari kredilerde %3'ten %2,5'e geriledi. Yani daha zor kredi verilecek. Taşıt kredilerindeki bu düşüş taşıt fiyatlarını ve taşıt piyasasını bir durum, bir çıkmaza sürükleyebilir. Çünkü zaten uzunca bir süredir sıfır araçlarda sıkıntı var. Araçlar gelmiyor ve çok ciddi fahiş fiyatlar vardı. Nitekim bununla beraber hükümet işte birinci ellerin fiyatından daha yüksek ikinci el fiyatları olmasın diye, ki pek çok internet sitesinde böyle şeyler vardı. Son olarak 118 milyon liralık cezayı da yazmışlar. Bunlar aynı zamanda bu cezalar vergilerle beraber hükümetin kasasına giriyor. Güzel bir meblağ da böylelikle girmiş oldu. Ama tabii ki insanlar bunu lehlerine çeviriyorlar. Elden alma ve fiyatı düşük gösterip, aynı tapulardaki alım satım gibi fiyatı düşük gösterip belli şeyler gerçekleşiyor. Ama taşıt kredilerindeki %3'lük dilimi %2'ye geriliyor olması taşıt alımlarını azaltacak. Şu anda orta gelire sahip olan bir insan kimseden destek almadan, borç almadan, harç almadan ve kredi almadan kesinlikle ve kesinlikle araba alamayacağı düşünülürse, ki beyaz yaka 30 ila 40 yaş arasındaki insanların kendi başına bir ev, bir araba alması da hayal olan alım fırsatları arasında. O nedenle şu anda bakarsanız beyaz yakalıların bir araştırmaya göre %65'inden fazlası altının artmasını bekliyor. Çünkü altının artacağı düşünülüyor. Borsaya kayma var. Emeklilik fonlarından borsalara geçişler çok ciddi var. Ben Türkiye borsasının çok derinliği olduğunu düşünmüyorum. Özellikle bireysel emeklilikte biliyorsunuz belli fonları da yönetebiliyorsunuz. Yani yaptığınız yatırımları bireysel emeklilik uzmanınız belli fonlar üzerinden de yararlandırabiliyor. Borsada güzel karlar gerçekleştirdi. Bu saatten sonra girmek için çok çok yüksek. Ama şu anda Türkiye'de geri çekilen her şey, iğneden ipliğe, çiçek saksısından arabaya, her şey alım fırsatı. Çünkü bundan sonrasında evet yerine koymakta zorlanacağız ama ne alırsanız kârdasınız diyebilirim. Yatırım araçları içinde. Ben sadece büyük meblağların bir eve, Bağlanmasını çok saçma görüyorum. Çünkü ev fiyatlarında en ufacık bir sıkıntı olsa, yabancılar almasa, alımlarını yapmasanız, aynı bütün paranızla malda olup o yatırım enstrümanı şakır şukur düşmesindeki moral bozukluğu gerçekleşir. Çünkü ev fiyatları düştüğünde yerine koyamazsınız. Ev fiyatları düştüğünde ve satış olmadığında, hadi diyelim satış olmadığında hemen satıp mala çeviremezsiniz. O sizi ciddi kitleyen bir yatırım aracı olarak karşınıza çıkar. Ama araç fiyatlarında özellikle üst gelirde çok ciddi bir alım artışı gerçekleşecek. Çünkü üst gelir şu anda ben buna inanıyorum ki Türkiye'de hayat pahalılığından şikayet etmeyen kesim aslında orta ve dar gelirli arasına çok güzel bir mesafe koymak için bahane bulduğu için konuşmuyor. Hiç kimse Türkiye'de birbirinin halinden anlamıyor ama şunu unutuyoruz ki ya beraber batacağız ya beraber çıkacağız. Ama bir kesim kesinlikle bu olayın dışında kalarak kurtulmaya çalışıyor. Tuzu kuru dediğiniz insanlar sosyal medyada iki tane güzel paylaşım yapıyor diye tuzu kuru anlamına gelmiyor. Aç olduğunuz masada, aç kalacağınız masada, aç olduğunuzu belli etmeyin diye bir laf vardır. Şu an sizin de çevrenizde, benim de çevremde aç olup veya batmak üzere olup, kredi üzerine kredi alıp hayatını devam ettiren ama size peşin satanmış gibi davranan çok fazla insan var. Aynı zamanda kredilerdeki sıkılaşma ile devam edelim. Kredilerdeki sıkılaşmada evet Merkez Bankası bir şey yapıyor ama Merkez Bankası hep böyle yalap şap yapıyor. Yalap şap yapmasının nedeni de bu işin altında birilerine peşkeş çekilecek olması. İhracat ve turizm üzerinden ülkeye dolar sokulacak olması ve Kasım ayındaki yaklaşan bu sert krize birazcık daha yumuşak iniş yapılmaya çalışılması. Yatırım, tarım, esnaf gibi krediler, özellikle inşaat kredileri gibi yap işlet kredilerinde dışarıda kalması bir şekilde mutlaka bu düzenin çok sert bir şekilde değişmeyeceğini ve bizim orta vadede yine sıkıntıları başlayacağını gösteriyor. Kredi kartları ile ilgili de bir karar var tabii bunun altında. Kredi kartlarında biliyorsunuz Merkez Bankası bir faiz oranı verir. Bunun 55 puan üzerinde, 55 baz puan üzerindeki 55 ile çarptığınızdaki bankaların kredileri olarak, kredi faizi olarak karşınıza çıkar. Onlar da kendilerine en üst bir de azami sınır vardır. Onun da üzerine bir 30 puan koyunca en üst seviye gelir. Yani normalde 1.31, 1.36'yı falan öneriyordu Merkez Bankası. Üzerine 55 ekliyordunuz ve ne oluyordu? 1,91 ile en düşük kamu bankasından kredi faizi, kredi kartı faizi karşımıza çıkıyordu. 1,91 üzerine 30 puan koyuyordunuz. Orada en üst seviye belki çıkabiliyordu. Ve bankalarda menkul kıymet tutarak daha fazla arttırabiliyorlardı. Kimi bankalarda %4, kimi bankalarda %3 görülüyordu. Şimdi bu oranların hepsi revize edildi. 2,89 azami olarak karşımıza çıktı. 2,89'un 55 altı, 2,34'lü seviyeler gecikme faizi olarak karşımıza çıkıyor. Ve 2,89'un üzerine 30 puan koyunca, 30 puan koyunca da bankaların 3,14'ten kredi kartı faizlerini uygulamaya koyacaklarını anlıyoruz.
Kamu bankaları 2,89, özel bankalar 3,14'ten başlayarak artacaklar. Bankalar bunu size söylemezler. Aynı zamanda bir de tüketici kredilerindeki önemli bir oran var. Banka işlemleri ve sigorta işlemlerinden BSMV diye bir vergi var. Bunu bankalar alıyorlar. Tüketici kredilerine bu 1986'da yürürlüğe girmiş. %5 olarak başlıyor. 2022'ye kadar %5 olan oran %10'a çıkartılıyor bir kerede. Ve ardından da 7 Temmuz'da hiçbirimizin fark etmediği bir resmi kararla %15'e çıkarılıyor. Yani %200 oranında bir artışla bizim üzerimizden gelir idaresine verdikleri bu oran arttırılmış durumda. Borsada %1,45'lik bir düşüş var. Geri çekilmeler alım fırsatı. 6060 yeni destek seviyemiz olarak çalışıyor. Oraya inmediği sürece hiçbir sıkıntı yok. Ama onun altı gerçekten güzel bir alım seviyesi diyebiliriz. Enflasyon raporu geliyor Perşembe günü. Yarın Merkez Bankası var. Amerika'nın Merkez Bankası var. 25 baz puan. Orada Jerome Powell'ın ne söyleyeceği, güvercin mi şahin mi olacağı son derece önemli. Burada şimdi aslında işler biraz tıkırında. Dolar endeksi neden arttı onu da hemen söyleyeceğim. Madem işler tıkırında, Amerika'da her şey tıkırında, doların diğer para birimleri karşısında nötr olması lazım. Aslında şu anda dolar diğer para birimlerine karşı güç oranında nötr. O yüzden artmıyor da çıkmıyor da. Güzel bir seviye. 102 binin üzeri artık güçlendiğini gösteren bir seviyedir. Jerome Powell bence piyasa şu anda enflasyon beklentilerinin altında geldi. 3,1'e gerilemesi bekliyordu. 3'e geriledi. Çekirdek enflasyonda 5 olması bekleniyordu. 4,8'e geriledi. Ama çekirdek enflasyonda da %2'yi, yani daha böyle yapışkan çekirdek enflasyonda da %2'yi hedefledikleri için Jerome Powell yarın 21.30'daki toplantısında büyük ihtimalle şahin duruşunu sürdürecek. Ve 20 Eylül'deki toplantıya kadar da piyasayı ya ben buradayım ama sözlü bir yönlendirmeyle rahatlayabilirsin de ama hala da bir faiz ihtimali var diye destekleyecek. Ama dolar diğer para birimleri karşısında gücünü biraz kaybedebilir. Euro ardından Perşembe günü 27'sinde Euro geliyor ve onun hemen o saat 15.15'te bizde ve hemen ardından onun Merkez Bankası Başkanı Christine Lagarde konuşmaya başlayacak. Euro şu anda Almanya'da işler kötü gittiği için, tüketici güven endeksi düştüğü için, imalat ve ticaret alanında sıkıntı olduğu için ve faizler artmaya başladığından bu yana ki Avrupa çok uzunca bir sürede eksi faize alışmış bir şeydir. Üçlü seviyeler çok kritik ve kredilerde ciddi gerileme olmuş. Eğer Lagarde Merkez Bankası faiz arttırmaya devam edecek derse ve bir gün önce de Powell biz faiz arttırmasına ufacık bir duraklamaya gidiyoruz, işler iyi gidiyor, gerilemelerimiz süper derse o zaman işte o beklediğimiz euro paritenin 1,10'dan 1,16'lara kadar hareket ettiği süreç başlayacak. Euro'nun artması için Avrupa Merkez Bankası faizi arttırması, Amerikan Merkez Bankası'na faize yavaşlamaya gidiyorum açıklamalarını yapması gerekiyor.
Dolar endeksinin artmasının nedeni Euro'nun değer kaybetmesinden dolayı. Bugün Euro 30 liranın altında. Türkiye için Euro için iyi alım fırsatları. Şu anda elimde TL var. Dolar mı alayım, Euro mu alayım, ne yapmalıyım derseniz Euro'nun geri çekilmesi çok daha mantıklı. Çünkü Euro dolara oranla çok daha sert bir şekilde çıkacak. Türkiye için dolar müdahale kurudur. Her zaman üzerinde bir müdahale vardır. Emtia piyasası için merkez bankalarının yavaş yavaş sona geliyor olması son derece pozitif. Aynı zamanda altın ve gümüş için pozitif olan bir konu daha var. Bu da Çin'in gayrimenkul üzerinden ben kurtarmaya gideceğim açıklaması. Çin'in destek vereceğim açıklamasıyla beraber riskli varlıklarda ve emtialarda emtia piyasasında hareketlilik oldu. Altın ama şöyle bir şey var. Çin başkanı dedi ki iç piyasanın da hareketlenmesi gerekiyor. Çinliler genel olarak konut alırlar, altın alırlar, gümüş alırlar. Bu da piyasayı hareketlendirecekmiş gibi gözüküyor. Küresel piyasalarda 3 ayın en yüksek seviyesine petrol çıktı. 83 dolarda. Bu bize zam, yol ve su olarak geri dönecek. Yarın 4 liralık motorine zam gelmesi bekleniyor. Motorine litre fiyatı 40 lira oluyor. Büyük ihtimalle yılın sonuna doğru 60 liralık benzin ve akaryakıt fiyatlarını görmeye devam edeceğiz. Bütün geri çekilmeler Türkiye'de alım fırsatları lütfen unutmayın. Yatırım araçları, ben sadece çok büyük meblağların tek bir mala yatırılması konusunu çok doğru bulmuyorum. Aynı zamanda yarın Amerikan Merkez Bankası, ertesi gün Avrupa Merkez Bankası ve bizim enflasyon raporumuz varken Gaye Hafize Erkan ilk defa piyasaya çıkacak ve soruları cevaplayacak ve enflasyon beklentileri büyük ihtimal yüksek yönlü bir revize olacak. Bu da demek oluyor ki Merkez Bankası şunu kabul ediyor. Ben KKM'ler için, döviz dönüşümlü KKM'ler için ve mevduat ödemelerimi yapabilmek için bedavaya karşılıksız TL bastım. Piyasada çok fazla TL olduğu için zorunlu karşılık oranlarını %15'e çekerek Merkez Bankası bankadaki TL'leri aşağı çekmeye çalıştı. TL'deki değer kaybı diğer taraftan kurlardaki ve dövizler, eurolardaki artışları da tetikleyecek. O nedenle yarın yapılacak revizeler, Perşembe günü yapılacak revizeler, Merkez Bankası Başkanı'nın hali, tavrı, olaya hakim mi değil mi, yoksa Mehmet Şimşek'in ve ekonomi yönetiminin ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kuklası mı? Bu görülecek. Çok zorlu bir süreçten geçiyor ve Merkez Bankası yarın karşılıksız TL bastığını kabul etmek zorunda. Bir de Twitter konusu var. Özellikle riskli varlıklarda Çin'in destek oluyor olması önemli. Çin'in destekleriyle beraber altın, gümüş ve emlak fiyatları artacak dedik ama riskli varlıklar bedava parayı sever ve riskli varlıklara kayış var. Şu anda riskli varlıklardaki kayış kısa süreli ama lütfen bu boğa geldi falan değil. 2024'teki yarılanma olmadan bizim kripto paralarda hareketlilik görmemiz imkansız. Aynı zamanda Coinbase'de SEC'in davası da belli oldu. SEC Ripple'a karşı davasını sürdüreceğini açıkladı. Karara itiraz edeceğini açıkladı.
Borsalar üzerine devam ediyor. Japonya, Binance Japonya Ağustos ayında yürürlüğe girecek. Japonya'nın, Japon ev hanımlarının ne kadar etkili oldukları ve kriptoya meraklı oldukları araştırmalar çıkmaya başladı. Oradan büyük bir yatırım girişi gerçekleşebilir. Çünkü biliyorsunuz Japon ev kadınlarının ciddi anlamda elleri son derece kuvvetli ve Binance Japonya'ya giriyorsa girişler ciddi olacak. Çin tarafının gayrimenkule destek olması, hemen bakarsanız Tether'in piyasalarda yükselmesini söyledi. Evergrande ile alakası olur olmaz ama çamur at izi kalsın, bir kere orada bir bağ var. Twitter'ın X logosuyla başlıyor olması önemli. Aynı zamanda Amerikan borsaları çok iyi seviyelerde. Amerikan borsaları 52 haftalık en yüksek seviye olan 4500'ün üzerinde, hatta o seviyeyi yazmıştım, hemen bakacağım. ABD borsaları 52 haftalık en iyi seviyelere yakınlar. 4578.43'e doğru yaklaşıyorlar. O 52 haftanın önceki açılımı 3491'li seviyelerde. Teknoloji hisselerinde bilanço açıklamaları var. Microsoft'un bilançosu açıklanacak. Tesla pozitif açıklandı. Gelirleri daha fazla. Özellikle Amerikan hisselerindeki gelir fazla olduğu için Nasdaq başlangıcıyla beraber Dow Jones ve S&P 500'e ufak çaplı bir ralliye çıkabilirler. Tesla demişken, Twitter demişken, Twitter büyük ihtimalle önümüzdeki günlerde Doge'u entegre edeceği için önümüzdeki 6 ay Doge biraz bir ufak bir Doge bekletmek mantıklı olabilir. Doge 78'li seviyelerde tekrar sıçramak için bekliyor. Karar sonrasında, Amerikan Merkez Bankası kararı sonrasında pek çok yatırım enstrümanı sıçramayı bekliyor. O nedenle dikkatli olmak lazım. Ama yapay zeka ile ilgili sıkıntılar var. Biden da uyanık olmalıyız dedi. Yapay zeka konusu Apple, Microsoft, Google, Meta hepsi yapay zekaya yatırım yapıyorlar. Ama yapay zeka sanıldığı kadar masum değil. O nedenle çok farklı şeylere entegre edebilir. Biliyorsunuz geçmişte bir deney yapılmıştı ve iki bilgisayar kendi aralarında hiçbir insanın anlamayacağı bir dille konuşmuşlardı ve fişleri çekilmişti. O nedenle yapay zekanın öğrenebilmesi, machine learning bizim sandığımızdan çok daha farklı. Hiçbir kimsenin işini elinden alamaz. Çünkü yapay zeka bir insan kontrolünden çıkarttığınız zaman o Will Smith'in I Robot'u gibi olur. Çünkü makine her zaman belli oranları, belli kodlamalara göre daha hızlı ve daha çabuk sonuç almak üzerine olduğu için sonuç odaklı bir makine insan gibi empati yapamayacağı için çok önemli. Bizim beyinlerimiz, sürekli bu konuda kitap okuduğum için tüm beyinler var. Bizim beyinlerimiz her ne kadar eski atasözlerinin huylu huyundan vazgeçmez, insan 7'sinde neyse 70'inde de odur denilse de karşılıklı insan ilişkileriyle bizim beynimizde nöronlar ateşleniyor ve biz aslında değişiyoruz. Ayna nöronlar bizim karşımızdakinin fiziksel davranışlarından tut enerjisine kadar her şeyi almamızı sağlıyor. Şöyle bir durum var. Bu biraz alakası kaçıyor ama yatırım psikolojisi de aynı şekilde. Aynı zamanda Amerikan piyasalarına baktığınız zaman bir sentiment vardır, yani insanların duyguları, bir de gerçekten yaşananlar var. O nedenle iki insan bir arada aynı olayı yaşasalar bile Asla ve asla aynı şekilde anlatamazlar. Çünkü bizim kafamız bir dosya, bir kütüphane gibi çalışmaz. Benim neyi, hangi duyguyu ateşlediysem onun üzerine anı atar. En akıllı, en geçmişi iyi hatırlıyorum dediğim insan bile %15 ila 20 oranında hatırladıklarını farklı hatırlar. Yani geçmişte yaşanan şeyleri doğru hatırlamayız. Aslında balık hafızalı olmak yatırım psikolojisi açısından son derece pozitif. Ve Türkiye bu anlamda süper çünkü maşallah 3 gün önce yaşananı unutuyoruz. O nedenle her şey değişir. Yatırım psikolojisi değişir. O nedenle lütfen körü körüne altın artacak denildiğinde ona yapışmayın. Biraz geçirgen olun, değişken olun ve satış yaparken o yatırım aracına fazla yapışmayın. Asıl anlatmak istediğim bu. Çünkü beynimiz yaşadığımız şeylere entegre olabiliyor ve yaşadığımız şeyler bizi nöronlarımız üzerinden değiştiriyor. Ayna nöron dediğimiz, ben gördüğüm şeyi mimikliyorum. O yüzden fenomenler bir şey söylediğinde almaya meyillisiniz. Ya da siz sinirli olduğunuzda çocuğunuz da sizinle aynı sinire sahip olabilir. Anlıyorlar değil. Ayna nöron gördüğünü taklit etmeye endeksli sosyal bir beyin, sosyal bir organdır beyin. Didaktik, işlemsel, matematik bazlı bir organ değildir beyin. Sosyal bir beyindir. Sosyaldir beynimiz. Ve birbirimizle entegre halde olduğumuz sürece her şekilde değişiriz. O nedenle değişime açık olun. Çok farklı şeyler gerçekleşiyor. Biz aslında 1970'ten 2000'lere gelene kadar yaşadığımız şeylerdeki anlama kapasitemizde şu son 5-6 senede yaşadığımız anlama kapasitemiz bile son derece farklı. O yüzden gerçekten burada önemli şeyler var. TikTok hesabımdan, YouTube ve Instagram hesaplarımdan sürekli sizlere bilgiler veriliyor. Bankaların oyunu başladı. Bankalar kredi faizleri ve tüketici kredileri üzerinden size oyunlar yapmaya devam edecekler. Türkiye maalesef kendi yağında kavruluyor ve yağı son derece kötü. Küresel piyasalar bu kadar iyi giderken IMF ve Morgan Stanley, S&P sürekli Standard & Poor'dan bahsediyorum. Sürekli global piyasa iyi seviyeye gidiyor derken bizim neden bu global piyasadaki büyümeden payı yeterli almıyor olmamız yöneticilerimizin suçu diyebiliriz. Bakalım neler olacak. Yarın da çok önemli bir gün. Artık çarşamba, perşembe hem Türkiye hem global açıdan çok önemli. Takipte kalalım. Yorum yapmayı, abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın. Görüşmek üzere.